Dostlar merhabalar, herkese selamlar. Bu videoda 14 Nisan Pazartesi günü oynanacak maçları değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Evet dostlar, katılda da güzel kazanmaya devam ediyoruz. Katıl içeriklerimiz de güzel güzel devam ediyor sevgili dostlar. Evet, son olarak pazar günü günün ideal kuponu hem de günün Avrupa sağlam tercihli yüksek misli Avrupa kuponumuzda her ikisi de kazandı arkadaşlar. Bu içeriklerimizi katıl butonu üzerinden katılarak arkadaşlar görebilirsiniz. Şimdi ekranda gösteriyorum kısaca. Bakın sevgili dostlar, mesela pazar günü 3 maç paylaşımı yapılmıştı. Toplam bu kuponun 2.10 oranı bulunuyordu arkadaşlar. İşte Liverpool 2 gol atar. Stuttgart maçında 3 gol olur. Chelsea 2 gol atar arkadaşlar. Bu kupon başarılı olarak sonuçlandı sevgili dostlar. Günün ideal kuponu bu şekildeydi. Bunu sadece arkadaşlar VIP'dekiler görebiliyor bu kuponu. Bir de şöyle geçtiğimiz zaman da pazar gününün Avrupa sağlam tercihli kuponumuzda arkadaşlar. Bunlar Avrupa sağlam tercihleri arkadaşlar. Oranlar genelde 1.40 olur, 1.45, 1.50 bu civarlarda olur arkadaşlar. Burada Avrupa'dan sağlam tercihleri değerlendiriyoruz burada. Sağlam tercihleri gidiyoruz sevgili dostlar. Değerlendirmek isteyenler burada bu tercihlerimizi görüyorlar. Yüksek misli olarak değerlendirmek isteyen değerlendiriyor sevgili dostlar. Burada herhangi misli belirtim yapmıyoruz. Bizler de yeri geliyor 1000 değerlendiriyoruz. Yeri geliyor 2000, yeri geliyor 10.000 misli, 5000 misli. Kafamıza göre takılıyoruz biz. Fakat dediğim gibi buraya sadece Avrupa sağlam tercihlerimizi aktarıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir misli paylaşımı belirtmiyoruz. Oraya katılan arkadaşlar bakıyorlar kendileri ne kadar değerlendirmek istiyorsa değerlendiriyor sevgili dostlar. Pazar günü de Avrupa sağlam tercihlerimiz de şu şekildeydi. Chelsea Ipswich Town maçında 2 gol olur. Liverpool maçında 2 gol olur ve Stuttgart Werder Bremen maçında 2 gol olur sevgili arkadaşlar. Bu 3 maçın da Avrupa'da 1.50 oranı vardı sevgili dostlar. Avrupa sağlam tercihli kuponumuz da burada Avrupa sağlam tercihlerimizde başarılı olarak sonuçlandı sevgili dostlar. Evet, bugün içinde zaten pazartesi günü içinde arkadaşlar paylaşımlar yapıldı. Günün ideal kuponu da paylaşıldı. Avrupa sağlam tercihli kuponumuz da paylaşıldı arkadaşlar. Bu arada bu ikisini arkadaşlar locadakiler görebiliyor. Yani dediğim gibi hem Avrupa tercihlerimizi görmek isteyen dostlarımız hem günün ideal kuponunu görmek isteyen dostlarımız locadakiler arkadaşlar bu her ikisini de görebiliyorlar. Fakat sağ VIP'dekiler bunları göremiyorlar arkadaşlar. Burada dediğim gibi katıl üzerinden üyelere özel olarak zaten paylaşımlar yapılıyor arkadaşlar. Bu içerikler katıl bölümüne özel olarak, üyelere özel olarak paylaşım yapılıyor sevgili dostlar. Yani locadakiler tüm içerikleri görebiliyorlar. Hem Avrupa sağlam tercihlerimizi görmüş olduğunuz gibi hem günün ideal kuponunu görebiliyor arkadaşlar. Fakat VIP'dekiler bu Avrupa sağlam tercihlerimizi göremiyorlar. Sadece arkadaşlar günün ideal kuponunu görebiliyor sevgili dostlar. VIP'ye katılırsanız pazartesi günkü ideal kuponumuzu görebilirsiniz sadece arkadaşlar. Fakat locaya katılırsanız hem pazartesi günü paylaşmış olduğunuz günün ideal kuponunu hem de pazartesi günkü Avrupa'dan değerlendirmiş olduğumuz Avrupa sağlam tercihlerimizi görebilirsiniz sevgili dostlar. Arkadaşlar videonun açıklamasında zaten katıl linki mevcut. Videonun yorumlar kısmında da katıl linki var arkadaşlar. O linklerden açabilirsiniz. Hatta örnek olsun diye şöyle göstereyim bir tane. O son videonun atıyorum üstüne gelin. Açın buradan arkadaşlar. Bakın katıl linki son videonun en üstünde var burada yani. Katıl linkini tıklayın. Burada zaten görüyorsunuz yazıyor arkadaşlar. Yani burada VIP yazıyor, loca yazıyor. Buralardan VIP'de ne yazıyor? Günün ideal kuponu az önce de belirtmiş olduğum gibi zaten bu şekilde bu yazıyor. İşte locada da günün ideal kuponu, Avrupa sağlam tercihler, günün güven oranı yüksek olan maçlar arkadaşlar. Bu şekilde paylaşımlarımız yapılıyor. Dediğim gibi arkadaşlar VIP'dekiler sadece günün ideal kuponunu görebilirler. Fakat tüm içeriklerimizi hem Avrupa sağlam tercihlerimizi hem günün ideal kuponunu görmek isteyenler locadakiler arkadaşlar tüm içeriklerimizi görebiliyorlar sevgili dostlar. İstediğiniz bölüm varsa katıl butonu üzerinden katılarak arkadaşlar VIP ya da locaya hangisine katılmak isterseniz o şekilde bu içeriklerimizi görebilirsiniz sevgili dostlar. Detaylı olarak belirttim. Hangi bölüme yani VIP'ye katılırsanız neyi görebilirsiniz, locaya katılırsınız neyi görebilirsiniz diye belirttim sevgili dostlar. Bu şekilde içeriklerimiz, paylaşımlarımız katıla üyeler olarak yapılıyor. İsteyen dostlarımız katılabilir arkadaşlar. Onlar da arkadaşlar bu arada aylıktır. Onu söyleyeyim. YouTube katıl içerikleri aylıktır sevgili dostlar. YouTube katıl içerikleri aylıktır. Onlar günlük falan değildir. Böyle günlük falan bazı yerlerde görmüştüm. Bunlar günlük mü falan filan değil arkadaşlar. Günlük YouTube katıl içerikleri her zaman sevgili dostlar aylıktır. Günlüğe vurduğunuzda zaten çok cüzi miktara denk geliyor bunlar arkadaşlar. Cüzi miktarlar bunlar. Yani locanın günlüğe baktığınızda 20 liraya denk geliyor günlüğü. 20-22 liraya denk geliyor. VIP'nin de günlüğü 10-12 liraya denk geliyor arkadaşlar yani. Dediğim gibi istediğiniz bölüm varsa katılmak isteyen dostlarımız oradan katılabilirler. Pazartesi günkü hem günün ideal kuponunu hem Avrupa sağlam tercihlerimizi, güven oranı yüksek olan maçlarımızı arkadaşlar katıl butonu üzerinden kanalın topluluk gönderiler ve üyelik sekmesi üzerinden görebilirsiniz sevgili dostlar. Herkese değerlendirecek dostlara da kuponlarınızda bol şanslar diliyorum sevgili dostlar ve maçlara geçiyorum. Videoya beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. En azından emeğine sağlık, bol şanslar yazarsanız da mutlu olurum arkadaşlar. Herkese de dediğim gibi değerlendirecek dostlara kuponlarınızda bol şanslar dilerim. Evet dostlar, kendi ligimizden maçlarla başlayalım. Şimdi Eyüpspor'la Adana Demirspor karşı karşıya gelecek. Şimdi arkadaşlar zaten Adana Demirspor lige havluyu çoktan attı. Eksi 2 puanda yer alıyor. Her maça formalite olarak çıkıyorlar, oynuyorlar. Ve ne yapıyorlar? Halı saha maçları gibi oynuyorlar değil mi? Savunma anlamında yok. Çünkü her maçta yani bu takıma bir puan falan filan hiçbir şey yetmez. Ya 0 puan alacak her maçtan ya 3 puan. O şekilde çıkıp oynuyorlar.
Şimdi baktığımız zaman da Eyüpspor zaten daha kaliteli olan bir takım. Golcüleri de formda arkadaşlar. Mehmet Yam. Mesela Mehmet Yam'dan ben bu maçta gol beklerim arkadaşlar. Maç genelinde en azından 1-2 tane gol bekliyorum Mehmet Yam'dan. Eyüpspor burada kazanır arkadaşlar. Tabii Eyüpspor galibiyetine falan filan veya 2 gollü galibiyetine falan filan bunlarda oran hiçbir şekilde yok. Benim bu maçtaki tercihim arkadaşlar şu şekilde. Eyüpspor'un maç genelinde 3 gol bulacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Benim tercihim bu. Yani ev 2.5 gol üst sevgili dostlar. Oranı da 1.55 açmışlar sevgili arkadaşlar. Yani maç geneli böyle 3-1, 4-1 ayarında Eyüpspor'dan bir galibiyet bekliyorum ben bu maçta. Benimle hemfikirde olan dostlarımız varsa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Evet, buradan geçelim İtalya Ligi'ne arkadaşlar. Napoli ile Empoli karşı karşıya gelecek. Şimdi Napoli 65 puanla lig ikincisi. Inter'de arkadaşlar kazandı. Puanını da 71 yaptılar. Şimdi bu maç mutlak kazanması gereken maçlardan bir tanesi Napoli takımının. Çünkü kazanıp aradaki puan farkını en azından 3'e indirmek isteyecektir burada. Çünkü atıyorum önümüzdeki haftaya mesela Inter zorlu bir deplasmana gidecek. İtalya Serie A Ligi'nden sevgili dostlar bakın. Zorlu deplasmana gidecek orada. Mesela Napoli o takımla 1-1 berabere kalmıştı. O maçı da ben yorumlamıştım sevgili dostlar. Bologna Napoli maçını yüksek oranıyla karşılıklı gol var olarak 1.80 1.90 mı ne bandı oranı vardı. Maç 1-1 berabere bitmişti. Dediğim gibi Inter'de haftaya Bologna'ya yani zor bir deplasmana gidecek İtalya Serie A'da. O yüzden Napoli adına bu maç çok önemli maç. Yani şampiyonluk yolunda hala ilerlemek istiyorsa Napoli takımı buradan mutlak kazanması gerekiyor bu maçı sevgili dostlar. Kendi evinde oynuyor. Napoli takımı da 24 puanla küme düşme hattında yer alan Empoli takımı da arkadaşlar 24 puanla küme düşme hattında yer alan bir takım. Yani bu maçta Napoli diyelim gol attı. 7 bir de atması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden durmadan yani bir atsa bile yetmeyebilir. 2'yi ve 3'ü bulması gereken maçlardan bir tanesi olabilir bu maç sevgili dostlar. Benim tercihim bu maçta Napoli'den 2 gol bekliyorum sevgili arkadaşlar. Yani Napoli 2 gol atar. 1.45 oran açmışlar sevgili dostlar. Ev 1.5 üst. Benimle hemfikirdeyseniz değerlendirmek isteyen dostlarımız değerlendirebilirler sevgili arkadaşlar. Evet, devam edelim, gidelim buradan İngiltere Premier Ligi'ne sevgili dostlar. Bournemouth'la Fulham karşı karşıya gelecek. Şimdi arkadaşlar Bournemouth bu ligin iyi takımlarından bir tanesi fakat son zamanlarda bir tık düştü olan bir takım. Fakat maçları keyifli olmaya devam ediyor. Mesela son maçı da gollü keyifli maç olmuştu. West Ham deplasmanına gitmişlerdi son maçında.
2-2 berabere kaldılar o karşılaşmada. Fulham'a da göz attığımız zaman da geçtiğimiz hafta Liverpool'u konuk ettiler kendi evinde sevgili dostlar. Bakın Liverpool maç müthiş maç oldu. 3-2 kazanmayı başardı Fulham takımı. Yani Fulham da İngiltere Premier Ligi'nin önemli takımlarından bir tanesi. En azından ofans hattı yerinde güçlü olan takımlardan bir tanesi sevgili dostlar. Dediğim gibi her iki takım da son maçı bu arada keyifli oldu. West Ham Bournemouth maçı 2-2 bitti. Gollü keyifli maç oldu. Fulham Liverpool maçı da gitgelli bir maç oldu. Fulham 3-2 o maçı kazanmayı başardı. Çok uzun süreden sonra Liverpool ilk kez mağlup oldu mesela o maçta sevgili dostlar. Yani Fulham deplasmanında çok uzun süreden sonra mağlup oldu İngiltere Premier Ligi'nde. Hatta Liverpool arkadaşlar ligin bakın 4. haftasında sadece ilk mağlubiyetini almıştı. Kendi evinde. Liverpool 0, Nottingham Forest 1 bitmişti. O zamandan bu yana hiçbir takıma mağlup olmadı. Dediğim gibi geçtiğimiz hafta Fulham Liverpool'u çok uzun bir süre aradan sonra yenmeyi başaran takım oldu. O maçı da Fulham 3-2 kazandı. Bournemouth Fulham maçı arkadaşlar ben keyifli bir maç bekliyorum. Her iki takımın gollerini bekliyorum bu maçta sevgili dostlar. Benim tercihim her iki takım da gol atar sevgili arkadaşlar. Karşılıklı gol var. 1.50 oran açmışlar. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyen dostlarımız değerlendirebilirler. Evet dostlar, son maça geçiyoruz. İspanya La Liga'ya gidiyoruz ve videoyu sonlandırıyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoya beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyorum. Değerlendirecek dostlara da kuponlarınızda bol şanslar diliyorum. Atletico Madrid'le Real Valladolid karşı karşıya gelecek. Atletico Madrid lig üçüncüsü olan bir takım sevgili dostlar. Zaten deplasman takımı Real Valladolid takımı da lige demir atmış konumunda, yani ligin sonunda yer alan bir takım sevgili arkadaşlar. Tabii ki baktığımız zaman da zaten her iki takım arasında büyük bir kalite farkı var. Atletico Madrid 60 puanda bulunuyor. Burada arkadaşlar kazanan puanını 63 yapacağını bekliyorum ben. Tabii maçta herhangi bir şekilde Atletico Madrid 2 gol atarak kazanır falan filan, bunların hiçbir şekilde oranı bulunmuyor. Bu maçta arkadaşlar bence Atletico Madrid ilk yarıdan işi bitirir düşüncesindeyim. İlk yarı bir tercihim var bu maçta. Oranı da 1.35 açmışlar sevgili dostlar. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Günün kuponları katıla paylaşıldı arkadaşlar. Katıl butonu üzerinden VIP'ye veya locaya dediğim gibi katılarak oradan tüm paylaşımlarımızı görebilirsiniz. Değerlendirecek dostlara kuponlarınızda bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.